Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tartışma Forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerim ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React ve Laravel kullanarak Radyo Çalar kodlama eğitim serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ise yapacağımız işlemlere genel olarak bakacak olursak dostlarım, ana sayfa ve favori sayfasına bir tane arama motoru koyacağız ve sidebar kısmında açma kapama işlemlerini gerçekleştirecek toggle. Buna ek olarak login ve register sayfalarında yavaştan kodlayıp A P I işlemlerine ayar, gerek, A P I işlemleri için gerekli ayarlamaları gerçekleştireceğiz. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Projeyi ben açmıştım. Buradan gelip başlatıyorum hemen. Sudo npm start ile şifremi giriyorum. Projem açılacak. Sıkıntısız bir şekilde geliyor burada. Bizim ne yapmıştık bir önceki ders sayfamızı ve favori sayfasını yapmıştık. Bizim ileriki zamanlarda burada input ile bir arama motoru koyma ihtiyacımız olacak. Yani kullanıcı radyo sırası buradaysa yavaş yavaş gelip buraya gelmeyecek. Buradan hızlıca arayınca buraya gelmiş olacak. Hemen bu arama motorunu yapalım. Yani backend bağlantısı gerçekleştirmeyeceğiz. Sadece oraya bir input koyacağız. S R C'ye geldim. Pages'a geldim. Home'a geldim. Home içerisinden bakın burada row var. Row'un altına geliyorum. Div class bu col M D on iki yazdım. Bir de M Y üç diyorum. Yukarıdan ve aşağıdan margin veriyorum. Bunun içerisine geldim. Input koydum. Class name form control dedim. Ve placeholder'ına da radyo ismi giriniz şeklinde bir belirttim. Bakın sıkıntısız bir şekilde radyo ismi giriniz diye sıkıntısız bir şekilde burada input'umu belirledim. Daha sonra bunu alıyorum. Kopyaladım. Favori kısmına geliyorum. Favori kısmından da burada row kısmının altına yapıştırıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Bakın favori'de de var. Burada niye bu şekilde kaydı? Bunu şöyle yapacağız. Home'un alttaki yanlış yere kopyaladık. Burayı kopyalayacağız. Geldim. Home'un içerisinden buraya yapıştırdım. Sıkıntı yok. Favori ve ana sayfa kısmında ikisinde de var. Şimdi yapacağımız bir diğer işlem nedir? Ben mesela şu an favoriler sayfasındayım. Ama burada favorit kısmında olduğum için burada herhangi bir belirteç yok. Yani sen favoriler sayfasında diye bir burada bir lamba yanacak. Şu şekilde aktif olacak. Hemen onu yapalım. Bunun için ne yapıyorduk? Bir with router yazıyorduk. With router yapısı. Geliyorum ben buradan. With router diye bir yapı yazıyorduk. Ve buradan da diğer class'larda bu yapıyı sarmalıyorduk. Geldim buraya. Const with router wrapped component component props export default with router router diye bunu yazdım. Buradan nelerim olacak benim? Use const navigate use navigate. Navigasyonumu aldım. Const location use location. Bunu da aldım. Const params use params. Yani benim sarmaladığım bu diğer class'larda navigasyonu kullanacağım. Location'ı kullanacağım ve gelen parametreleri de yönetebilmem için buradaki params'ı kullanacağım. Daha sonra return dedim. Wrapped component. Buradan kapatıyorum. Buraya geldim. Bunu şu şekilde mi kapatacağız? Tamamdır. Buradan props'u dahil ediyorum. Yapabilirsem tabii. Daha sonra buradan üç tane nokta koyuyorum. Navigate, location ve params. Bunları dahil ettim. Şimdi yapacağımız işlem şu. Geldim buradan components içerisine sidebar'a geldim. With router'la burayı sarmalıyorum. With router'la burayı sarmaladım. Daha sonra içine sidebar'ı yazdım. Buradan importumu da yaptıktan sonra yapacağım işlem. Geldim ben buraya. Daha buraya gelmeden şöyle bir işlem yapacağız. Props kullanacağımızı belirteceğiz. Acele etmeye gerek yok. Props dedim. Buradan da props dedim. Render içerisine geldim. Const location this props. Bunu ayarladım. Nav item içerisine geliyorum. Hatta şurayı şöyle yaparsam tamamdır. Buraya geldim. Tamam. Buradan yapacağım işlem location path name, eğer ana sayfanın prefixine yani path name'ine eşitse burası aktif olacak. Değilse null. Burayı alıyorum şimdi. Kopyaladım. Daha sonrasında buraya gelip aynı şekilde yapıştıracağım. Kontrol V. Buradan favorite diye yapıştırdım. Bakın ana sayfaya geldiğinde burası yanıyor. Favoriler kısmına geldiğinde burası yanıyor. Şimdi bir diğer işlemimiz burada kapatma kısmını yazacağız. Yani burada bu şekilde açık ama biz bunu ekranı genişletmek istediğimizde buraya bastığımızda burası küçülecek. Hemen onu yazalım. Buraya geldim. State oluşturuyorum. State toggled false. Daha sonra handle toggle.
Bunu açtığımda toggle olacak. Const toggled this state. Daha sonra this set state toggled toggled şeklinde yazdık. Buraya gelip on click'ini belirtiyorum. Ee, this toggled handle toggled handle toggle. Bunu yaptıktan sonrasında bakın şurada toggled diye bir yapı var. Yapıya bastığımızda bu şekilde küçülmesini istiyoruz. Ama biz buna bastığımızda hemen geliyorum ben buradan. Bunu oluşturabilmem için burayı bir obje içerisine alıyorum. Daha sonrasında yani benim obje içerisine almamın sebebi buraya dinamik olarak class ekleyip çıkarabilmem için. Bunu bu şekilde aldım. Toggle toggle şöyle yazacağım tabi. Const toggled this state. Daha sonra toggled'ı geliyorum buraya yazıyorum. Varsa toggled, değilse null. Bakın bastığımda küçülüyor, bastığımda büyüyor. Sıkıntısız bir şekilde. Burada ayarladıktan sonra dostlarım yapacağımız işlem şu. Geldim ben buraya. Burayı küçülttüm. Tema dosyamı açıyorum. Artık yavaştan login sayfasını dahil etmeye başladım. Login'i geldim buraya sürükledim. Bunu artık kapatabilirim. Bunu büyüttüm, büyüttüm. Login içerisinden sadece şuradaki container yapısını alacağız. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bunu kopyaladım. Hatta bunu şu an kapatmayalım. Çünkü login sayfasını bir oluşturalım. Sonra kapatırız. Geldim sağa tıkladım. Login. Bunu tabi S C'ye basacağım. Login'e geldim. Index dedim. Bunu kapat. R C C'de class S C'ye bas. Buradan login. Export default login. Buraya geldim. Bunu açtığımda yapıştırdım. Artık buradaki login'i kapatabilirim. Buradaki loginde de şu yapıyı constructor props belirtirsem props şeklinde belirttikten sonra buraya da aynı şekilde, yani gerek yok aynısına buraya. Buraya geldim kapattım. Yorum satırlarını kapatıyorum.
Buradan geldim. Forgot password zaten olmayacak. Ee, bu şekilde yeterli. Şimdi apps app router'a geldim. Buradan kopyaladım. Login. Buradan geliyorum. Login diyorum. Sayfama geldim. Şöyle alırsam, düzenlersem. Login yazdığımda sıkıntısız bir şekilde. Burada resim var. Normalde gelmedi. Yani getirmeyeceğiz. Buradaki resmi direkt kaldırabiliriz buradan. Geliyorum login içerisine. Resmin olduğu kısım şurası. B G login image diyor. Kaldırdım bunu. Burayı on iki yaptım. Daha sonra burayı geldim. sekiz yaptım. Aynı bu şekilde bir kartım olacak. Yani giriş kart, giriş sistemi, yani giriş sayfasının tasarımı bu şekilde olacak. Buradan login Google ve Facebook'u kaldırabilirim. Facebook ve Google'ı kaldırabilirim. Login kısmına giriş yap diyeceğim. Yap. Buradan henüz hesabın yok mu? Henüz hesabın yok mu? Kayıt ol dedim. Kayıt sayfasına yönlendirme işlemini zaten yapacağım. İlk önce şurayı bir bitireyim. Remember me'yi kaldıracağım. Bakıyorum, güzel oluyor. Welcome back kısmına mradyo giriş. Mradyo giriş şeklinde ayarladım. Buradan e-mail. Bunu text yapalım. Çünkü Formik'le ileride giriş yap şeklinde ayarlayacağımız için. E-mail adresiniz. Daha sonra burayı da password'la şifreniz diyecek. Buradaki I D'yi kaldırabilirim. Herhangi bir I D'lik işlem yok yani burada. Daha sonra buraya buton ayarlayayım. Ref'i kaldıracağım. Giriş yap. Bakıyorum. Şifreniz, e-mail adresiniz, giriş, henüz hesabı yok mu, kayıt ol. Burada bir tane H R'yi kaldırabilirim. Buradaki H R'yi kaldırırsam nasıl olacak? Tamam, sıkıntı yok, güzel oldu. Şimdi yapacağım ikinci işlem. Burayı tamamen kopyalayacağım. Geldim Pages kısmına, sağ tıkladım. Buradan Register. Register içerisine geldim. Sağ tıkladım. Buradan New Index yaz. Burayı cancel'a bastım. R C C. Burayı class'la silip Register. Daha sonra export default default register. Buraya geldim. Bu şekilde bir yapı oluşturdum ve bu neden böyle oldu? Ben direkt bu şekilde kopyalamıştım. Kafa gitmiş iyice.
Buraya gelip register dedim. Tamamdır. Emradyo kayıt. Buradan şifreniz yazıyor. Bunu tekrar kopyalayıp şifre tek şifre tekrar olacağı için şifreniz tekrar, adınız soyadınız olacak bir de burada. Adınız, soyadınız. Tamam, e-mail adresiniz, şifreniz ve şifre tekrar. Burada kayıt ol yazacak. Hesabınız zaten hesabınız var mı? Giriş yap diyecek burada da. Var mı? Hesabın var mı diyecek. Hesabın var mı? Giriş yap şeklinde ayarladım. Kayıt ol burası. Giriş yap kısmında Y'yi büyük yapalım. Tamamdır. Şimdi login kısmından ayarladım ve register'ı ayıracağım buradan. Register, register şeklinde ayarladım. Login içerisine geldim. Buradan yönlendirme işlemini gerçekleştireceğim. Link to slash register kayıt ol dedim. Register içerisine geldim. Link to login href'i kaldıracağım. Buradaki href'i de kaldıracağım. Kontrol ettiğimizde bakın login Emradyo giriş dedi. E-mail adresi şifre istiyor. Giriş yap diyor. Henüz hesabın yoksa bastığımda kayıt kısmına geliyor. Emradyo kayıt, adınız, soyadınız, e-mail adresiniz, şifreniz ve şifreniz tekrar. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Geldiğimde buraya. Buradan da radyo listeme gelmiş oluyorum. Bir diğer kısımda yapalım dostlarım. Buradaki yapacağımız bir diğer işlem de şu olacak. Bizim e, ileriki işlemlerimizin, yani bir sonraki dersimizde yavaştan girişleri yapacağımız için bu notification'ı, ondan sonra REST client get ve post işlemleri için bir yapı, bir class yazıyorduk biliyorsunuz. Onu yazacağız ve notification işlemlerini de gerçekleştirelim. Yani notification bildirimleri tutacak bir class yazacağız. Dinamik bir şekilde onları yöneteceğiz. Hemen bunları da hızlıca yazalım. S R C'ye geldim. New'e bastım. Buradan REST A P I. Buradan geldim. Sağ tıkladım. REST Client. REST Client'a geldim. Class REST Client. Export default REST Client dedim. Daha sonra static get request Burada siliyorum. Get request'te request olacak. Buranın U R L'sini belirtiyorum. U R L. U R L'si varsayılan boş olacak ve config. Burada config'de de boş bir dizi olacak. Daha sonra geldim buraya. Return axios kurmuştuk zaten bunu. Get request, yani get yazıyorum. U R L'yi belirtiyorum. Daha sonra obje açıyorum. Content content type application JSON config belirttim. Then res return res catch error return err response. Tamamdır. Bunu buradan belirttim. Daha sonra buradan post request yazacağım. Kopyaladım. Bunu geldim aşağıdan yapıştım. Post request. Post request U R L'yi yazdım. Datayı yazdım buradan. Buradan post data data olacak. Dat değil değil data. Daha sonra config yazdım. Ee, error response falan filan. Buradan ayarladım. Daha sonra REST A P I'ye geldim. Sağ tıkladım. Buradan notification. Notification'a geldim. Class notification. Export default notification. Daha sonra static success. Buradan data diyeceğim. Return swoole fire icon success title data title text data text confirm button text OK. Bunu direkt kopyalayabilirim. Bunu şuradan kopyaladım. Daha sonra error diyorum buraya. Error data title data text OK olarak belirlenmiş oldu. Daha sonrasında yapacağım işlem A P I U R L'lerimi belirteceğim. Buradan geldim A P I U R L app U R L diye geldim. Class app U R L export default app U R L. Daha sonra static Base U R L. Base U R L'den benim backend servisimin e, adresini yazıyorum. İşte slash yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir sekiz bin static A P I U R L this base U R L artı slash A P I şeklinde belirttim dostlarım. Bütün işlemlerimizde, yani benim A P I kısmı için, yani Actions olaylarında yapacağım işlemleri de buradan yazdım. REST A P I klasörü içerisinde. Notification'ı da yazdım burada. Herhangi bir sıkıntı var mı kontrol ediyorum. Data title, data text. OK. Error. Error şeklinde yazdım. Tamamdır. REST client'a geldim. Get kısmını yazdım. Post kısmını da yazdım. Content type application JSON şeklinde. Burayı da belirttim dostlarım. Diğer kısımları zaten page kısmında login ve register yapmıştık. Home kısmında arama sayfasını gerçekleştirdik. Yani arama motorunu kısmını gerçekleştirmesini oluşturduk. Favoriler kısmı ve ana sayfa kısmı için de ayarlamış olduk. Kapatma açmayı da yapmış olduk. Bu bölümü bitirdik dostlarım. Biraz karmaşık veya zor gelebilir. Anlıyorum. Biraz hızlı gittim. Bunun da farkındayım. Yani özellikle bu karmaşık veya zor bir süreç sizin için aslında bir engel olmamalı dostlarım. Bunu elinizi pekiştirip sürekli sürekli yaptığınız takdirde başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır ve yaptığınız işlemleri daha bir hızlı bitirme, bitirebileceksiniz dostlarım. Yani sadece pes etmeyin ve istikrarlı ve azimli olmaya çalışın dostlarım. Azimli ve istikrarlı ve azimli olduğunuz sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, takıldığınız yerde de yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.